Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sinüs alfa artı beta ve kosinüs alfa artı beta'nın ispatını yapacağım. İlk önce ispatımızı bir tane dik üçgen çizerek başlayalım. Şöyle bir dik üçgenimiz olsun. Açısına da alfa diyelim. Şuraya da bir dik üçgen çizelim. Kenarda çıkacak şekilde. Şuraya da beta diyelim. Sonra bunu ben bir dikdörtgen tamamlayayım. Şöyle bir dikdörtgen tamamladım. Tamam. Ben şimdi burada bir açı taşıma işlemi yapacağım. Şu alfayı ben şurası 90 tamamlayan komşusu. Burada da 90 var. O zaman şurası yine alfa olacak. Şu alfa artı beta'yı da direkt z kuralından dolayı şöyle alfa artı beta olarak taşıyabilirim. Şimdi ben burada trigonometrik oranlarla uğraşacağım için herhangi bir sayı vermeme sakınca olmayacaktır. Şurası 1 olsun diyelim. Çünkü 1 verirsem direkt burası zaten sin beta, cos beta, sin alfa çarpı cos beta, cos alfa çarpı cos beta. İşte buradaki işlemimiz de şey zaten direkt şuraya alfa diyelim, şuraya a diyelim, b diyelim, c diyelim. Sinüs alfa nedir? B bölü a'dır değil mi? B bölü a eşittir sinüs alfa. B ne oldu? A çarpı sinüs alfa. Aynısı işte. Ben direkt burada hızlı olsun diye yazdım. Şimdi sin beta ise burası da sin beta çarpı kosinüs alfa olur. Burası da sin beta çarpı sinüs alfa olur. Sonra alfa artı beta şurası 1 ise zaten direkt sinüs alfa artı beta olacak. Şurası da kosinüs alfa artı beta olacak. Şimdi o zaman direkt eşitliklerimizi yazabilirim. Çünkü şu kenarla şu kenar eşit. O yüzden direkt sinüs alfa artı beta eşittir neye eşit olacak? Sinüs beta çarpı kosinüs alfa artı sinüs alfa çarpı cos beta. Bakayım yanlış var mı? Hayır, yok. Kosinüs alfa artı beta ne olacak? Kosinüs alfa artı beta şu. O zaman şuradan şuraya çıkartacağım. Kosinüs alfa çarpı kosinüs beta eksi sinüs alfa çarpı sinüs beta. Evet. Şöyle ikisinin de ispatı çok güzel bir şekilde geldi. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.